Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nedir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet? Dandini dandini dastana, danaları girmiş bostana, kobostancı danayı. Alıştırma yapıyorum da ben annem. Nisan sonunda gelecek bir tanesi de uykusuz geceler öyle hazırlık yapıyoruz. Bunlar o bildiğimiz bebeklerden değil, bez bebek. Siz yaptınız.
Evet, bez bebek.
İsminizi bağışlar mısınız efendim?
Ben Aynur Erdem.
Aynur Hanım.
Aynur Erdem.
Aynure değil yani, Aynur.
Aynur.
Aynur Hanım. Nereden aklınıza geldi bez bebek yapmak?
Bunları ben çocuk zamanımda Şavşat'taki hanımlar böyle giyerlerdi. Çok severdim. Onlar oturaklıydı. Şimdiki gibi insanlar değildi. Onlar adaletliydi. Çok birbirine böyle gelişi güzel sözler söylemezdi. Ağırlamasını bilirdi onlar. Onları hayal ettim. Kültürümüzün kaybolduğunu gördüm. Yozlaştı kültürümüz, farkındayım.
Yani siz çocukluğunuzun Şavşat'taki hanımların arasındaki kültürü tekrar yaşatmak için bu bebekleri yapmaya başladınız.
Geldiler. Evet, evet.
Bu mudur gerekçesi?
Gerekçesi budur. Evet.
Ama bir keyif verdi size bunları yapmak.
Tabii bunlar olmasaydı ben yaşayamazdım.
Estağfurullah.
Bunlar beni dedikodulardan da uzak koydu. Kendi başıma çalıştım. Hep iyi şeyler düşündüm. Bak bunların üzerindeki olan bütün şeyler ne kadar ayrı ayrı incelikler var. Hep el emeği. Bunlar makine dikişi değil. Kendi ellerimle diktiğim. Eskiden beri zaten ben 6 yaşında başladım dikiş dikmeye.
Bu bebekleri 6 yaşında mı başladınız siz yapmaya?
Ben 6 yaşında dikiş dikmeye başladım. Köylü kadınlarına diktim.
Peki efendim, bu bebekleri bir bebeği yapmak ne kadar zamanınızı alıyor?
10 günümü alıyor bebek. Ya bak eski kumaşlar bu.
Uzun değil mi biraz efendim?
200 yıllık kutlu.
O nereden elinize geçti sizin? 200 yıllık kumaş.
Bunları böyle bütün ağların sandıklarını alt üst ediyorum, buluyorum. Ufak ufak parçalar halinde alıyorum. İşte bu bebekleri bezden iskeletlerini eşim yapıyor. İskeletini götürün o yandan. Ben bir ağaca yapmıştım. Ama eşimden de, o da sanatkardır. Eşimden de korkuyorum ki bu kadın çocukluğuna mı döndü? Başka işleri bitir de bebekle oynuyor, çocuk mudur diye. Ben böyle bir ümit, merakla başlamıştım birine. Dedim ki bir tane dedim düzgün bir ağaç olsa dedim.
Düzgün bir ağaç olsa dedim, bir güzel iskelet dedim. Ben daha güzellerini yaparım dedim.
Bu mudur efendim?
Evet, bu eşimin yaptığı. Şimdi o da bana bu şekilde yardım ediyor. Bunu giydiriyorum.
İskeleti bu yani.
Evet, eşim yapıyor.
Eşiniz yapıyor. Şimdi ne diyor peki?
Şimdi çok o da anladı ki bunlardan vazgeçmeyecek. Devamlı bitti mi ağaçlar, iskeletler.
Hanım bebekliğine dönmüyor yani.
Evet. Heh.
Peki bunların isimleri var mı?
Remziye var, Hatice var, Gülizar var. Şimdi bizim kızların adını da unutuyorum. Hepsini nerede sayayım?
Sidikli Raziye'nin adını koydunuz mu?
Hangisi?
Sidikli Raziye vardı.
Yok yok. Hiç bunlar hep eski kadınlardır.
Ayol öbür köyden var diye bir Sidikli Raziye.
Yok yok. Dilfez var burada.
Şu askerliğini yapmamış.
Askalaki tanıyamadım Dilfez.
Koca kafa Mustafa'nın Sarıoğlu'na gitti ya.
Ha.
Hatırlamıyor musun sen onu?
Hiç hatırlayamıyorum. Ben zaten yaramaz insanları hatırlıyorum.
Uğrak bir şey.
Vallahi.
Buradaki isimleri taşıyan bebekler hep iyi, iyi kadınların isimlerini mi taşırlar?
Ben iyi insanlar kalır aklımda. Hepsi iyi kadınların. Evet, Senem var. İşte Gülizar, Gülperi var.
Kimdir Gülperi, Pakize, Gülizar?
Kaşıkla.
Kimdir onlar?
Pakize burada var.
Hayır, hayır, nereden yani?
En sevdiğim. O Binnaz'dır. Annemin adını koydum. Anneme benziyor diyelim onu. O Binnaz'dır onun adı. O birinin Gülizar'dır. Onlar da Elpiler. Onların adlarını pek kalmıyor aklımda. Sevmediklerimin aklı kalmıyor.
Eltileri sevmiyor musunuz?
İsimler. Elti, eltiden kaçar. Görümler bayrak açar. Neresi seveyim eltiyi? Hem iyi olurlar hem kuyunu kazırlar.
Terbiyesizler.
Tabii ya.
Kaynananızın adını verdiniz mi hiçbir bebeğe?
Var.
Var. Demek ki kaynanayı seviyorsun.
Evet, pembe.
Hadi canım.
Pembe, evet. Evet, pembe.
Aa. Bu resimdeki siz misiniz efendim?
Evet, ben. Ya gençlik.
Saçlarınız çok uzunmuş.
Çok uzundu. Yine onlar akmış zamanıydı saçımın. Eşim askerdeydi. Üzülmüştüm. Yine akmış zamanıydı ama 4 tane örük dizlerime kadar inerdi. Çok uzundu. Kaynanam örerdi saçlarımı.
Aa.
Vallahi billahi.
Hay maşallah.
Çok temiz kadındı ya. Çok temiz, çok güzel kendisi de.
Nur içinde yatsın.
Amin.
Kaynanalar gelinlerin saçını örmezler ki.
O biz zaten yakın komşuyduk. Dul bir kadındı. Eşim çok güzel bir delikanlıydı. Çok yakışıklıydı. Ben beğenirdim. Evdekiler pek olmasın. Ne yapacaksın? Orayı fakir ne yiyip içeceksin?
Ben geleceğini anlıyordum. Benden de 3 yaş küçüktür eşim. Anladım ki güzel günler yaşayacak. Evlendim. Kaynanam da onun için seviyordu beni. Kaynanam aşık olmuş idi zaten önceden.
Peki eşiniz de sizi beğeniyor muydu?
Oo, çok çok. Hala daha benim yanıma geldiği zaman gerçekten bir çiçek ya bir karanfil, kokulu karanfil getirir. Bana boş gelmez yani.
Peki bunu ve İsrafil Bey mi taktı?
Evet, taktı.
Evlendiğiniz zaman.
Evet, bu eski.
Bir tek bunu mu takabildi?
Ancak hala yine buna da razı oldum yani. Neden? Bu eski Mahmudiye tabii.
Sen beğenmişsin adamı, herhalde razı olacak.
Tabii ben beğendim. Ben teklif ettim.
Çok merak ettim. İsrafil amcayı bir çağırabilir miyiz acaba? Amca diyorum, özür dilerim.
Çağırak.
İsterseniz direkt İsrafil diyeyim yani.
Evet tabii. Tabii amca. Amca.
Amcadır mı? Kabul ediyorsunuz amcalığını.
Amcadır tabii. Tabii 65.
Peki. İsrafil amcacığım gelebilir misiniz efendim? Buyur İsrafil abi. Abi diyorum bak, amcaya dilim varmıyor bir türlü. Hani aşkı.
Amca. Amca.
Bu da uyumuş. Kalsın o burada. Aa, gözün ışıdı be annem. He? Beyin yanına gelince gözün ışıdı.
Evet. Evet tabii biz ayrılmadık hiç.
Dikkat ettiysen adam da gözlerini alamıyor senden.
Sadece 2 yıl ayrı kaldık biz, askere gitti ya. Ondan sonra hep beraberiz.
Yani en fazla ne kadar görüşmeden gün geçiyor? Mesela bir hafta ayrı kalabiliyor musun?
Bir hafta kalmıyoruz. Hiç gurbete gitmedi.
Dayanamıyor musunuz?
Tabii dayanamıyoruz.
Şöyle bir yanıma yanaş hele bir.
Ne ki eşi dostu söylersin biraz duyamıyor.
Gel, gel, gel yanıma gel bir. Hiç kavga etmediniz mi?
Hayır.
Hiç.
Hiç.
Bir gün bile.
Bir gün bile.
Hiç kavganız olmadı mı?
Gerçekten.
Kavga etmedik.
Hayatta na elini kaldırmıştır.
Ara sıra ufak tefek münakaşalar olabilirdi.
Küsmeler. Bizde küsüler var.
Öyle kavga falan yok.
Bir şeyden eğer içlendiysek bir gün konuşmaz o akşama kadar. <laughs> Yine konuşuruz.
Bu bebeklerin aksesuarlarını da siz bizzat kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Ha. Evet, eskiye uygun, eski takılar.
Hepsinin yalnız o kemerleri, bel bağlamaları, küpelerine varıncaya kadar o böyle beşi bir yerdeler, onu bir yerdeler, işlemeler.
Evet ya, ya. Evet, tek tek.
Hepsinden de anlıyorsunuz maşallah. Peki daha bebek yapmaya ne kadar devam ediyorsunuz? Devam mı?
Hala da devam.
Biri geldi 5 milyar verdi, bütün bebekleri alıp gideceğim dedi.
Heh.
Alıp gidebilir mi?
5 milyarı alamaz.
Hakikaten İzel haklıymış. Mutluluğun formülü çok açık. Bir sen, bir ben, bir de bebek.
Evet.
Dünya burun şampiyonuyla Ali Kırca'yı buluşturduk. Az sonra. Kardeş, böyle dolaşıyoruz molaşıyoruz, ondan sonra ben seyrederken bakıyorum bizim saç baş dağılmış yani. Bitmiş bitmiş yani. Eyüp kardeş. Ne yapalım camcı? Ben bir bundan sonra ayna taşıyacağım abicim. O ne? Eyüp teyze içeride bir abla var. Cammam kesiyor ya. Hadi. Kolay gelsin. Ben teşekkür ederim. Bu bir cetvel.
Evet.
Bunlar cam.
Evet.
Elinizdeki yanlış aklımda kalmadıysa bir elmas.
Elmas. Evet.
Bu eşarp.
Evet.
Bu gözlük.
Evet.
Bu etek. Ve bir hanımefendi.
Evet.
Cam kesiyor.
Cam kesiyorum. 15 senedir aynı işi yapıyoruz eşimle beraber.
Siz cam ustası mısınız anne?
Evet, cam ustasıyız.
İsminiz?
Nermin Avcı.
Camcı Nermin.
Evet, camcı Nermin.
Nereden icap etti 15 sene önce?
Eşimle beraber bu işi düzenledik. Beraber çalışıyoruz.
Yani ustanız eşiniz mi?
Evet.
Size aynı zamanda bir altın bilezik mi taktı?
Evet.
Hem düğünde bileziklerini taktı, hem de altın bileziğini armağan etmiş oldu.
Hem de evet, altın bir, evet.
Peki boynuz kulağa geçti mi siz? Eşinizden daha iyi bir usta oldunuz mu?
Hayır, eşim camda yapıyoruz beraber. Bizim makinemiz de var, başka bir dükkanımız var.
Oh.
Orada makinede isi da yapıyoruz. Fakat beraber onu kadar yapamıyorum. O dışarıda işe gidiyor. Ben burayı ancak buradaki olan camları yapıyorum.
Ama yine bir cam kırıldığında takabiliyorsunuz.
Tabii tabii. Buraya gelen cam yapıyoruz.
Ayna yapabiliyorsunuz.
Ayna yapıyoruz. Çerçeve, araba aynaları yapıyoruz. Çerçeve yapıyoruz.
Peki siz eşinize işte yardım ediyorsunuz.
Evet.
Eşiniz evde size yardım ediyor mu?
Eşim yardım evde de ona düşenleri yapıyor.
Ne mesela? Bulaşık yıkamak.
Öyle bir şeyler, hayır hayır. Öyle çay içerken çay döker.
O kadar yani.
Evet öyle. <laughs> Öyle bir şeyler yok. Biz eski insanlar. Şimdiki gençler gibi değil ki. Şimdiki gençler bardağı biri alıyorsa tabağı da biri alması gerekiyor. Bizde öyle yok.
Sadece enişte çay koy.
Evet, yan yana çay içer.
Ev işleri mi daha zor, cam ustalığı mı daha zor?
Vallahi benim için hepsi güzel. Hayata bir türlü yaşama için çalışacak. Ev işini de yapıyorum. Burayı da yapıyorum. Benim için hiçbiri zor değil. Tamam.
Esnaflarda böyle ziyaretler vardır. Esnaf diğer esnafa gider. Esnaf erkekse giderler, tavla oynarlar, muhabbet ederler, çay içerler. Dolayısıyla esnafımız hanım olunca misafirleri de hanım oluyor.
Hanım, evet.
Genelde yine iş yerlerinde çay demlenir sobanın üzerinde. Burada da bir soba var.
Lamurumuz bugün koymamışız ıhlamur.
İşte üstünde ıhlamur var. Çay değil.
Evet.
Yine bir incelik var. Ve o ayıptır söylemesi O demlik çiçekli mis gibi.
Evet.
Ya buraya bir hanım eli değmiş vallahi. Pırıl pırıl bir dükkan. Bu iş nasıl oluyor? Bir gösterebilir misiniz? Çocuklar bazen cam kırar, camcılar sevinir derler. Var mı bunun aslı astarı?
Vallahi kışın seviniyoruz. Doğrudur. Bizim işler sözlenlik. Kışın cam kırıldı da bir müşterimiz geldi mi daha hoşumuza gidiyor.
Ya şimdi niye camlar kırılıyor?
Değil, kırıyorlar işte, kapıyı çarpıyor rüzgardan veya işte dengesiz bir şey oluyor, çocuk top oynuyor, bir şey yapılıyor, kırıyorlar.
Senin en sevdiğin çocuklar haşarı, top oynayan, yaramaz, haylaz çocuklar değil mi anne?
Evet. Öylelerini de çok sevmem.
Seversin sen. Onlar ekmek kapısı.
Ekmek kapısı ama çok acar çocuklar iyi olmaz.
Bu böyle incik cincik bir iş.
Evet.
Biraz da böyle kenarları jilet gibi bunların.
Evet.
Mesleki kaza oluyor mu? Eliniz falan hiç kesiliyor mu?
Oluyor, oluyor. Makineye verdim elimi, bir kestim böyle epey bir. Böyle normalde bu camı ben keserken fazla bir hastanelik falan olmuyor. Ama bir sefer olduk işte böyle makineye verdim sizi cam yapıyorken.
Peki eşiniz o zaman dedi mi? Hanım bırak artık bu işi.
Ya eşim her zaman da diyor ama ben bırakmayı sevmiyorum.
Yaralanıyorsun, kıyamam sana.
Çünkü burada bayan esnaf çok. Ben evde yalnız ne yapayım? Burası benim için çok güzel geliyor.
Geliyorsun dükkanı açıyorsun.
Evet, evet. Oturuyoruz kendi aramızda çayımızı içiyoruz. Sohbetimiz güzel. Şu arada sadece 15 tane bayan esnaf var.
Her gün gün de düzenliyorsunuz siz yani.
Evet, altın günlerimiz var. Ayda 2 kere ve 3 kere, evet.
Dükkanda.
Her 10 günde bir.
Dükkanda.
Dükkanda değil.
<laughs>
Onu lokantalara gidiyoruz. Lokantalarda yemek yiyoruz. Herkes kendi parasını ödüyor.
Bayan esnaf öyle bu işler.
Evet, bayan esnaflar yemeği bırakmıyorlar. Görüyorsun şeye bile geliştiriyorlar.
Yaş kaç anne?
Benim 67.
Allah uzun ömür versin.
Tamam.
Pazara mı çıktınız efendim?
Bu yeğenimdir. Yeğenim yanına geldim. Pazara çıktım. Buradan da yeğenim yanına geldim.
Yeğen çay ısmarlıyor, yemek ısmarlıyor.
Ismarlıyor tabii. Dönere götürüyor.
Oh!
<laughs>
Demek ki esnaf akrabalarınızın olması faydalı bir şey.
Tabii tabii.
Her gün uğruyor musunuz yeğene?
Her gelişimde uğruyorum.
Sizin elinizde imkan olsaydı siz de bir meslek sahibi olmak ister miydiniz anne?
İsterdim tabii.
Camcı olmak ister miydiniz?
İsterdim tabii.
Heves ettiniz mi hiç, demediniz mi?
İsterdim, yeğenim yanına geliyorum, bakıyorum da hevesleniyorum ki geliyorum yeğenim yanına.
Gel bir bakalım anneciğim, belki yapabilirsin. Gel bakalım annem. İsmin neydi?
Şeker Altunel.
Şeker.
Şeker Altunel.
Şeker gibi isminiz var hakikaten.
Babam koydu şeker ismi.
Yok, ilk defa duyuyorum yani Şeker ismini.
Şeker ismini ilk mi duyuyorsun?
Çok çok da güzel isimmiş valla.
Babam maaşlıkta bir tane kalmış, ben ki evlenmiş, ben kızı olmuşum, bir tane benim adım, ben tatlı olmuşum, o ki adımı şeker koymuşlar.
Maşallah tatlısınız da. Bir deneyin bakalım. Bir size yeğeniniz anlatsın. Acaba becerebilecek misiniz? Olur mu şeker anneden?
Oldu şimdilik ama kırılmaz.
Kırıl.
Kesemedi. Evet.
Kıyamıyor işte.
Evet.
Tabii,
Şeker gibi.
Evet.
tabii kıyamam.
Şeker gibi hanım kıyamıyor.
<laughs> Evet.
Cama bile kıyamıyor.
Kıramadı, kıyamadı.
Sen gene ev işlerine be annem be.
He.
<laughs> Evet.
Evet.
Ben seni çok görmek istiyordum da.
Evet, tesadüf buraya geldi.
Kısmet buraya inmiş. Evet, Artvin turumuz devam ediyor. Ben de bakıyorum da tam ayarlayamadım dürbünü. <laughs> Artvin hakikaten çok ama çok güzel bir yer. Artvin'e geldiğinizde sakın şaşırmayın. Cennet gibi bir yer. Yani onu bilerek gelin. Canım. Tamam ben sakarım, böyle yön duygum yok ama bu kadar da değildir ki ya. Cumhur, hatta hönk. Hani meydan burada düzenlenmez ki, stüdyosu vardır bunun ya. Ali abi ya. Hemşerim sayılır herhalde. Kovacak hali yok diyeceğim yani. Merhabalar. Aha! Lütfen rahatsız olmayın. Bak işte adam tabii anchorman olunca tabii niye ayakta karşılasın ki? Paçoz bir sıcaksın. Ali abi. Ali abi değil mi? İsminiz Ali. Ali abi. Ya inanın lütfen oturun lütfen. O ne?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da.
Bu dünya altın burun şampiyonu.
Hoş bulduk da.
Guinness Rekorlar Belgesi.
Buyur, buyur.
Dünya altın burun şampiyonu Guinness Rekorlar Belge sahibi.
Burnun altından mı?
Altın burun sahibi öyle anons edildi.
O ne ya?
Guinness Rekorlar.
Diyor ki Mehmet Özyürek, Turkey has a nose which was 8.8 santim uzunluğunda burun mu var sende?
Evet.
Abi o kadar boylu adam var be yani ufak bir çocuk.
İlla ki var fakat peki buyurun.
Evet, lütfen oturun lütfen. Yo yo buyurun. Aman Ali abi ya lütfen Ali abi bu hayatta oturmam. Vay Ali abim benim. Lütfen otur. Ya estağfurullah.
Misafirlerimizi buyurun.
Sesine ne oldu Ali abi ya? Meyan köküm işte ne yaptın?
Ben mi?
Ali abi. Hayırdır abi burada dünya burun şampiyonuyla röportaj yapmaya mı geldin Artvin'e?
Evet, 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 evet.
Nasıl abi işler güçler? Vallahi karizma, vallahi hayranım ben sana Ali abi ya.
İyi, çok şükür iyidir.
O hafif kırlaşmış saçlar. Bazen geri atıyorum, bazen yandan alıyorum. Şahan'ın dediği gibi. Kızlara böyle artist artist bakmayı biliyorsun ama. Ali abi. Bizimle. Vay be aynı gülüş ya. Öpeceğim, öpeceğim Ali abi.
İyi ki gelmişiz be Artvin'e bak.
Evet.
Ben kim? Ali Kırca'yla sarmaş dolaş olmak kim ya? Kısmet işte canım yani.
Evet.
Lütfen oturun Ali abi. Hay abi o ne ya?
Dünya harikası.
Dünyanın 8. harikası.
Dünyanın birinci harikası, 8. değil.
Ha hadi be, 8.8 santim ya o bakımdan.
Dünya genelinde uluslararası 79 kişi arasında dünya birincisi olarak dünya altın burun ödül sahibi benim. Mehmet Özyürek.
Yani dünyanın en uzun burunlu insanı siz misiniz Mehmet abi?
Şimdi illaki bizde de bu yükler var fakat jürinin bazı aramış olduğu özellikler var.
Nedir onlar?
Şimdi ortopedik, psikiyatrist, genel cerrah bürokrasiden jüri kurulur. Bir elemeden geçersin, sağlıktan taranıyorsun, burnun simaya yansıması, Artvin ve Karadeniz özelliklerini taşıması şart bunlarda. Biz de bunlar bu konuma sahip olduğumuz için Allah da biraz cömert davranmış herhalde bize. İşte biz de bu konuya bir parmak basmış olduk. Bunun
Parmak değil burnunu sokmuşsun sen mevzuya.
henüz burnumu sokmadım, parmak basmış oldum. Şimdi bu tabi Karadeniz'in efsanesiyle birlikte özdeşleşerek ben de bu konuma bir katkım olduysa gerek fiziğimle gerek medeni cesaretimle Türkiye'me ve Karadeniz'ime, Artvin'ime bir şeyler kazandırdığım sonunda bundan çok mutluyum. İyiyiz yani.
Yani dünya burun, altın burun şampiyonu Artvin'den çıktı.
Evet, Artvin.
Sizin köy neresi? Hangi köy?
Ben Yusufeli'nin Yüksekoba köyü doğumluyum.
Yüksekoba köyünde böyle burunlar sizinki gibi midir?
Benim sülalemde genetik olarak var. Babamda, amcamda var fakat bizden sonraki nesilde yok. Benim oğlumda yok.
Kesildi mi en son, sizde mi kaldı?
Herhalde son padişah benim.
Guinness işi nasıl oldu? Yani sen mi başvurdun? Onlar mı buldular?
Hayır, beni aradılar işte Gold Nose Champion Mehmet Özyürek. Ben de telefonda yes yes dedim o kadar. Ya o dedi English English. Ne English'i dedim, yapalım bunu Turkish. Haftada 2-3 sefer 1-1,5 saat telefonlarla, röportajlar, işte envai çeşit sorularla. Neticede çekimler için karar verdiler. Artvin'e geldiler. Çekimlerimiz oldu.
Bu rekordan önce hiç doktora gidip estetik ameliyat olmayı düşündünüz mü?
Hayır. Hayır, hayır hiç düşünmedim.
Zor olmuyor mu? Yani sakıncası yoksa hayatı paylaşmak adına soruyorum Ali abi.
Şimdi teşekkür ederim.
Yani affınıza varren sevgili Ali abicim.
Evet. Tabii buyurun.
Hayatı paylaşmak için.
Ben hiçbir zorlukla karşılaşmıyorum. Yaşantım normal. Halkla ilişkilerim çok çok sevenlerim var. Çok hayranlarım var.
Zübeyir Albay'ım var.
Evet.
Kulakları çınlasın. Batur Albay. Onun rahmetli anası demiş ki, aslanım be demiş.
Hı hı.
Az daha kalsaydın demiş ananın karnında sırf burun olarak çıkacaktın be demiş.
Zaten bu bize öyle diyen olmadı ama tebrik edenler çok oldu.
Size öyle diyorlar mı?
Halk arasında bir atasözü var. İşte senin burnun çok kalktı, çok büyüdü gibi. Ben buna şiddetle karşıyım. Çay içerken biraz da bu konuda biraz tedirginlik yapıyoruz.
Sana da.
Yani biraz yani mala göre
Niye abi?
Bardak.
bardak yok.
Bardak.
<laughs> Ama gene de içiyoruz yavaş yavaş şöyle icabında.
İçiyoruz ya ama
Abi düz gitmiyor
Tutmadan bardak
yak ya.
mu Mehmet abi?
düz gitmiyor mu tutmadan?
Hızla gidiyor da
Bir dene bakalım.
Bir dene.
böyle der abi.
Abi yok, girmiyor işte, dudak gitmiyor yani.
Şöyle çay biraz daha dibe indikçe zorlaşıyor.
Nasıl içiyorsunuz be? Sıkıldınız mı metropollerden, medya dünyasından?
Yok. Fazla sıkılmadık.
Sesinize ne oldu Ali abi? Böyle daha bir etkileyici bir şeyiniz vardı. Ayrıca siz şöyle dururdunuz. O kalemi öyle bir tutardınız ki. <laughs> Yani yoruldunuz mu Ali abi?
Biraz yorulduk. Evet, evet yorulduk.
Peki bu ilgi alaka nasıl? Yani çok karizmatik buluyorlar. Sizi en yakışıklı erkek falan seçiyorlar böyle.
İlgi büyük. Evet, ilgi büyük. Ama rahatsız olmuyorum.
Niye olasınız abicim ya?
He, evet.
Vay vay be. <laughs> Ne güzel gülüyor. Hakikaten. Ali abim benim ya. Kırca soy ismi nereden geliyor Ali abi?
Kökenimizden.
Sizin soy isminiz ne Ali abi?
Çelik.
Çelik.
Evet.
Ali Kırca Çelik.
Ali Çelik.
<laughs> Ali Çelik Kırca mıydı?
Ali Çelik kırıcı.
Vay be, Ali abinin gerçek soyadını da öğrenmiş olduk.
Evet.
Ali Çelik mi? Abicim sen Ali Kırca değil misin?
Ona benzerliğimden. Çok benzetiyorum.
Ha hadi be.
Çok benzetiyorum.
Gerçek Ali abi değilsin yani.
<laughs> Gerçek Ali Kırca değilim. Benziyorum.
Bu benzerlik nelere yol açıyor Ali abi? Ama isim aynı bak.
İsim aynı.
Tesadüf mü tamamen?
Evet. İşte yolda giderken çocuk diyor, bak Ali Kırca amca geçiyor.
Peki gelip derdini anlatan olmuyor mu? Ya devlet hastanesinin inşaatı bitti, niye açmıyorlar? Ali Bey şuna bir el at falan demiyorlar.
Söylüyorlar.
Çay değil bu bir şey. Altı tabak üstü şişe. İçelim çayı da yüzümüze gelsin neşe. Haydi bakalım.
Ben de bakıyorum da tam ayarlayamadım dürbünü. Şair İstanbul için demiş ya, güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar diye. Bu Barhal'ın kışı böyleyse yazını tahmin bile edemiyorum. Vahşi doğa diyeceğiz ama vahşi değil ki. Dünyanın en güzel manzaralarından bir tanesi Artvin Barhal'da, Yusufeli'nde. Bu hemen arkamda görmüş olduğunuz Barhal Kilisesi yaklaşık 1150 yıllık. Çok ilginçtir, hala sapasağlam duruyor. İyi bakılmış ne? O ne? E tabi ya. Aşk böyle bir şey. Ben de bakıyorum da tam ayarlayamadım dürbünü. Ey dedem!
Neler?
Mesela yarın bura çıkacak dedi.
<laughs>
Nasılsınız?
İyi hamdolsun.
İsmin ne dayım?
Mehmet Cemil Morkoç. Yani Nuri de olur. Nuri geçerli ekseriyetle göbek isim Nuri.
Nuri dayı mı diyorlar sana?
Evet, Nuri dayı olarak tanınır.
Halbuki senin adın Mehmet Nuri.
Mehmet Cemil.
Mehmet Cemil.
Evet.
Yandaki bu güzel hanımefendi eşiniz mi oluyor? Siz ne iş yaparsınız Nuri dayım?
Eşim, evet. Ha işte eskiden 50'den bu yana muhallebicilerde çalışıyordum. Burada da rençberlik yapıyorduk.
Ya bu Barhal'ın özelliği nedir?
Malum.
Herkes muhallebici.
Ekseriyetle burası kritik memleket olduğu için geliratı olmayan gideri çok. Orada çalış, burada ye. Parayı orada kazanılıyor. Burada bitiriyoruz işte.
Peki bir annemizle konuşalım.
O bakım.
Nasılsınız anneciğim?
İyi hamdolsun.
İsmin nedir?
Aslı Morkoç.
Aslan Efendi.
Bak.
Siz iki kişi misiniz böyle? Bir başınıza mısınız?
Şu anda
İkimiz başımıza. Baş baş.
Kavga etmez misiniz?
Bir şey kavga etmez.
Hiç.
Hiç kavga etmez.
Nasıl geçiyor günler? Neler yapıyorsun?
Güzel geçiyor günlerimiz.
Muhabbet, muhabbet, muhabbet.
Tabii.
Sıkılmadın mı da adamın muhabbet?
Bu hanım der, ben de efendi derim, beyefendi derim öyle geçer.
Eşine beyefendi mi dersin?
Tabii.
Peki sevdiğini söylerken de sizi seviyorum beyefendi mi diyorsun?
Diyerim tabii.
Bir söyler misin bizim için?
<laughs>
Söyle, seviyorum beyefendim seni çok. Teşekkür <laughs> kucak dolusu.
O koltuklar böyle kabarıyor demek ki.
Gayet tabii.
Hafif kartal gibi böyle.
Elbette.
Siz hala eşinize baktığınızda içiniz titrer mi?
Gayet
İlk günkü gibi seviyorsunuz yani.
elbette.
Hiç azalmaz mı aşk?
Azam.
Sizde azaldı mı efendim?
Hiç azaldı, arttı azalmadı.
Arttı.
Tabii.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
<laughs>
Çifte kumrular, hadi bay bay. Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nadir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.